Bankalar bu dönemde çok akıllıca bir strateji geliştirdi. Ödül sistemleri, puanlar, mil programları, nakit iadeler, kredi kartı kullanmak artık sadece pratik değil kazançlı bir davranış gibi görünüyordu. Ama gerçekte kimin kazandığı ortadaydı. Bankalar. Çünkü bu sistem insanları daha çok harcamaya teşvik ediyordu. Her harcama daha fazla faiz, daha fazla borç demekti. Ve borçlar büyüdükçe bankaların kazancı da artıyordu. Kredi kartı şirketleri insan psikolojisini mükemmel analiz etmişti. Birincisi, acıyı geciktirme prensibi. Nakit ödeme yaptığınızda parayı elinizden giderken hissedersiniz. E, Ama kartla ödeme yaptığınızda ödeme eylemi geleceğe ertelenir. Yani acı yok olur. İkincisi ödül mekanizması. Puanlar, kampanyalar, indirimler. Beyin bu küçük ödülleri gerçek kazanç gibi algılar. Yani kart kullanmak bir oyun, hatta bir başarı hissi yaratır. Oysa bu oyunun kazananı her zaman banka olur. bin dokuz yüz doksanlara gelindiğinde internetin yükselişiyle kredi kartları dijitalleşti. Artık sadece mağazada değil, evde otururken de alışveriş yapılabiliyordu. Online ödemeler, abonelik sistemleri, sanal kartlar derken para görünmez hale geldi ve görünmeyen şeyler üzerindeki kontrol de zayıfladı. Kredi kartı borçları artık sadece bireysel bir sorun değil, tüm ekonomilerin kırılganlığını belirleyen bir ölçü haline geldi. iki binli yıllara gelindiğinde kredi kartı sistemi küresel ölçekte dev bir ekosistem olmuştu. Yani bugün bir ülkede